Arkadaşlar Dersaadet kanalımıza hoş geldiniz. Ee, geçen hafta İstanbul kasırlarını, iyi akşamlar Emre abi, ee, incelemiştik.
İyi akşamlar.
Şimdi ise İstanbul kasırları ikinci bölümünü inceleyeceğiz. on beş kasırımız vardı İstanbul'da. Tek videoda yapıp çok uzun sürmesin, canımız sıkılmasın diye iki bölümde inceledik bunu. Ee, bu kasırlarda bakın bu bölümde hangi kasırları, köşkleri göreceğiz. Şu ikinci bölüm. Özellikle siyahla vurgulanan ikinci bölümü bu videoda göreceğiz. Birinci bölümde ise bunu görmüştük. İşte Ihlamur Kasrı, İncili Köşk, Küçüksu Kasrı, Maslak Kasrı, Sepetçiler Kasrı, Siyavuş Paşa Köşkü, e, Tophane Kasrı ve Vahdettin Köşkü'nü e, bu ikinci slaytta Emre abiyle beraber sizlere anlatacağız diyelim ve Ihlamur Kasrı'yla başlayalım.
En beğendiğim kasırlardan birisi burası.
Ya bu beğenilmez.
Tam şehrin ortasında kalmış.
Çok güzel. Şehrin ortasında ve sükunetli bir kasır.
Evet, evet.
Yani
İçindeki o şeyler, kazlar, mazlar falan. Muhteşem ambiyansı falan var yani.
o kazların fotoğrafı geliyor abi. Sürprizi kaçırma, söyleme abi.
Evet, evet.
Hemen kısa bir tarih.
<laughs>
Sonra hemen başlayalım sarayı gezmeye. E, kasrı gezmeye diyelim. bin sekiz yüz altmış bir yılında Abdülmecit tarafından e, Balyan, Nigogos Balyan tarafından yaptırılmıştır. E, bildiğiniz gibi Balyan ailesi bir Ermeni e, aile ki İstanbul'un son döneminde bu kasırlarda, saraylarda çok e, etkili mimar aile. E, normalde bu kasır merasim köşkü aslında. Sadece buradan oluşuyor. Bütün Ihlamur Kasrı. Ve merasimler yapılıyordu burada. O yüzden de merasim köşkü diye Osmanlı döneminde e, biliniyordu. Padişah Mehmet Reşat bin dokuz yüz on yılında Bulgar ve Sırp krallarını bu köşkte ağırlamış. İlk videoyu izleyen arkadaşlar e, zaten biliyordu. Tekrarlamanın anlamı yok. Bu kasırlar e, küçük saraylar. Padişahın e, saraydan, Dolmabahçe Sarayı'ndan, Çırağan Sarayı'ndan sıkılıp veya Yıldız Sarayı'ndan sıkılıp biraz kafa dinlemek için geldi. Küçük saraylardır. Bunu da ayrıntılı bir şekilde ben ilk videoda, e, ilk bölümde anlatmıştım. O yüzden burada tekrar anlatmayacağım. E, zaman kaybetmeyelim diye. Yani bu saray bence kasır en e, ince işli kasırlardan birisidir ki şunu görüyorsunuz zaten buradaki işlemeleri. Küçük ama çok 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 etkili bir kasır.
Müthiş, müthiş.
Ihlamur Kasrı. E, güzel bir bahçesi de var. E, hatta şöyle ki yani neredeyse kasra gelip, e, kasra gelip kasrı görmeyen insan çok fazla. Yani burada herkes bir oturup dinlenmeye geliyor ve bakın burada binalar falan, şehir gürültüsü var ama içeriye geldiği zaman sessiz sedasız çok güzel e, bir ambiyans var.
O bölge insan için de güzel. Yani nefes almak için şöyle bir gelip hafta sonları tam dinlenmelik yer yani.
Tabii kesinlikle, kesinlikle yani. Bu kasırlar müze olarak değil de hani müze olarak açılıyor ama insanlar oraya bir mesire alanı gibi gidiyor. Zaman geçirmek, dinlenmek için.
Evet.
Çünkü başka yeşillik kalmadığı için İstanbul'da.
Zaten buraya girerken bahçeye mi gireceksin yoksa kasra mı gireceksin diye ayırt ediyorlardı en son ama sonra ne oldu bilmiyorum.
Ama her türlü yine yani ücretini vermek zorundasın hani kasırya.
Tabii yani bahçeye giriş ayrı ücretli, kasra giriş ücreti ayrıydı galiba değil mi? Öyle bir şeydi sanki.
Ben müze kartla girdim, öyle bir şey yoktu vallahi. Direkt müze kartı.
Ha, tabii sen müze kartla girdin.
Aslında müze...
Ben çünkü bayağı oldu gireli.
Ha.
Ee, o yüzden bir dönem öyleydi ama hatırlıyorum yani.
Ben geçen sene gittim. Geçen sene gittiğimde müze kartı okuttum. Hatta dediler şey dediler. E, saat başı rehber gezdiriyor dediler. İstiyorsanız rehber bekleyin.
Hı.
İstiyorsanız e, kendiniz gezin dedim. Ben zaten rehberim.
Kendiniz gezin.
Hani şeye ne gerek, rehbere ne gerek var dedim. E, o yüzden <laughs> burada rehberimizi yapıyoruz işte.
Tabii canım sana ne gerek var?
E, senin ördekler dedin. İşte ördekler burada. Yani bu çok güzel ambiyansı olan bir yer.
Hı.
Çocukla gidilebilir mesela, aileler için söylüyorum özellikle. E, kasırı sadece görebileceğiz kasır bu. Ama e, çevresi, bahçesi çok güzel. Oturup mesela banklar falan da var oturma alanı olarak. E, bu gidilebilir yani, görülebilir. Şehrin merkezinde, Beşiktaş'ta yani. Yani diyor ki Beşiktaş'ta kasır böyle nasıl olur ya falan. Valla tesadüfen olmuş yani. Hatta yanı başında iki tane gökdelen yükseliyor. Ama bu böyle çok şükür kalmış sapasağlam. O yüzden buraya gitmeyi unutmayın. Diyelim e, var ama yok arasında bir köşkümüze gidelim. İncili Köşkü. Hemen kısaca bilgi, sonra ne olduğunu anlatacağım. Saray sınırları içerisindeki yazlık saraylardandır. E, üçüncü Murat döneminde Koca Sinan Paşa tarafından inşa edilmiş. E, Yedikule Sirkeci Demiryolu inşa edildiğinde ise yıkılmış bir köşkümüzdür. Demiştim ilk videodan, Osmanlı döneminin ilk ve orta dönemlerinde, yani fetihten sonra ta ne diyelim üçüncü. dördüncü Murat'a kadar giden o dönemde, e, Sultanahmet'e kadar, yani Osmanlı'nın orta dönemlerine kadar giden o zaman diliminde e, kasırlar ahşap yapılırdı. Günümüze ulaşması çok mümkün olmadı. Çünkü ahşap olduğu için ya yanıyordu e, ya da işte İncili Köşk gibi e, Sirkeci demiryolu inşa edilirken yıkılmıştı. E, normalde kasırımız bu şekildeydi. İncili Köşkümüz, kasrımız. Şuraya dikkatli bakın. İki tane gözenek var burada. Onlar bunlar. Şurası kasrın temeli. Şu anda fotoğrafta gördüğünüz.
Evet, denize sıfırmış yani.
Tabii bu denize sıfır ve Topkapı Sarayı'nın içerisindeki saraylardan, köşklerden bir tanesi. Şimdi Topkapı Sarayı'nı bugün gezdiğimiz gibi zannetmeyin.
Hı.
İçerisindeki köşkleri, kasırları vardı. Yani kocaman bir alan. Özellikle Gülhane Parkı'nda da bir sürü vardı ama günümüzde sadece bu İngiliz köşkün temelleri kalabilmiş. Bu ahşap olduğu için çok da kalamadı ve e, Sirkeci Demiryolu inşa edildiğinde ise bu arka taraf komple yıkılmış maalesef.
Zaten İstanbul'un ilk e, yıkılmaya başlandığı dönem bu Sirkeci Demiryolu, Abdülaziz döneminde inşa edilen Sirkeci Demiryolu ki Paris'e kadar giden hattır bu. E, bu dönemde maalesef İncili Köşk yıkılmıştır. Bunu ziyaret yani etmek isterseniz ancak bu şekilde bunları görebilirsiniz. E, sahilde yürürken Sarayburnu'nda yani bu.
Bunun önünde bir çeşme falan da vardı galiba değil mi? Tam o- ortasında mı arkasında mı?
Yok şeyde yanında ileride vardı. İleride.
Yanında değil mi?
Yani azıcık ileride diyorum. Geldik Küçük Su Kasrı'na. Çok güzel. Müze olarak kullanılıyor. Ziyaret edebilirsiniz. Ee, hatta size bugün bir kopya da vereceğim. Ee, bu Küçük Su Kasrı'na gidenler çoğu kişi bunu bilmiyor. Kısaca hemen bir e, tarihçesine bakalım. Abdülmecit döneminde Nikogos Balyan, yine Ermeni ailesi Balyan tarafından yapılmış bin sekiz yüz elli altı yılında. Ee, normalde bu tür kasırlar aslında Kağıthane bölgesindeydi. E, lakin onu da dur ilerleyen zamanda anlatayım. Bu kasrımız. Şimdi bizim bu kasırlara baktığımız zaman genelde ya böyle boğazda oluyor ya da mevkilerde oluyor, yüksekte. Veya ağaçlık alanda, ormanlık alanda oluyor. Normalde bu kasırların hepsi aslında Kağıthane'deydi. Kağıthane Deresi'nin olduğu yerde, bugün Sadabat Camii'nin olduğu yerdeydi. Lakin e, Lale devrindeki o isyanlardan sonra oradaki kasırlar yıkılınca padişahlar Boğaz'a yöneldi. E, ve e, Boğaz'a inşa edilmeye başladı. Bu da ilk inşa edilen e, kasırlardandı. Küçük Su Kasrı. E, bugün içeride maalesef ben fotoğraf gösteremiyorum. Çünkü fotoğraf çekilmesi yasak içeride. Saçma bir şey ama e, yani yasak diyorlar. Biz de çekemiyoruz. O yüzden ancak böyle yasak tabii.
Yasak mı? Hadi ya.
Ancak bunu çekebiliyoruz.
Ben girip çekmiştim. Demek ki o anda çektim herhalde.
Tabii güvenlik görmediği için çekebiliyorsunuz.
Demek ki.
Ama yani normalde yasak, yani izin vermiyorlar. Ancak kapıdan falan böyle çek.
İçeri- İçerisi gerçekten müthiş ama yani.
Çok güzel, çok güzel.
Hani
Küçük ama ihtişamlı bir yapı. Yani o onu söylemek.
evet. Belki de en ihtişamlı bilmiyorum. Ben gezdiğim kasırlar arasında en ihtişamlı iç ambiyans olarak yani oydu herhalde diye düşünüyorum.
Bir de iki kapısı var. Hem burada hem de boğaza bakan bir iskelesi de var.
Evet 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 aynen aynen.
Ee, işlemeleri de çok iyi. Bakın ikinci kapı da bu. Denize bakan kapı.
Her odası farklıydı galiba çünkü şeyi o kadar özenli özenliydi ki müthişti yani.
İşte iki, iki kapıdan oluşuyor. Hem bu karadan giriş kapısı hem denizden giriş kapısı. Şu işlemeler zaten kendini gösteriyor yani. Osmanlı'nın son döneminde bu e, zaten görüyoruz bunlar.
Hı.
Bir de bunun hemen bu kasrın yanında e, şey var. Bir dakika. Şu avlusunu da göstereyim. Boğazın görüntüsünü var burada. Hemen geçmeyelim oraya. Şurada geri gelip. Bakın e, şu anda bu şöyle yapalım. Şuradan girdiğiniz zaman müzeye girmeyin. Sola dönün. Şuradan. Lavabolar var burada. Lavaboları geçtikten sonra Şöyle köprü var. Bak şurası kasrın alanı. Burada köprüde bu e, Küçük Su Deresi. Karşıya geçiyorsunuz. E, şu alan olduğu gibi kasrın devamı. Dümdüz yeşillik. Bunu kimse bilmiyor. Bunu özellikle söylüyorum. Yani o, o dümdüz yeşillik alan.
Ben de bilmiyorum.
Heh, yani bunu kimse bilmiyor. Tuvalete de geçtikten sonra devam edin. Şunu dere, gök, Küçük Su Deresi. Bu karşıya geçtikten sonra görüyorsunuz orada neyin ne olduğunu. Hemen komple yeşil alan istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, burada özellikle ben bir şeyi göstermek istiyorum. Bakın burada normalde dereler coğrafyadan gördüğümüz denizi besler. Arkamda Boğaz var. Marmara Denizi. Buradan dere geliyor. Normalde su denizi beslemesi gereken, bakın burada dikkat edin suyun yönüne. Hatta şuradaki şu şeyi de görün. Bakın su böyle gidiyor. Denizin tam tersi. Yani dere denizi besleyeceğine deniz dereyi besliyor. Çünkü derelerde su kalmadığı için. Bizim bu e, coğrafyamızı, ekosistemi nasıl değiştirdiğimizin en güzel örneği. Normalde burada su olmaması lazım. Kalmamış su. Su gelmiyor yukarıdan. Bakın tepelerden geliyor su. Su kalmıyor. Boğaz, deniz dereyi besliyor. Normalde tam tersi. Dere denizi beslemesi lazım. Şimdi deniz dereyi besliyor. Ben bunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Bakın görüyor musunuz? Dalgaya bakın. Karşıya doğru gidiyor.
Ya kimse de fark etmez bunu aslında yani. Düşünmez o anda yani.
Ya ben, ben coğrafyada da iyiyim ya. İddialıyım yani. Ben coğrafyamı da çok iyiyim. Yani bunu, ben bunu gördüm. Aman Allah'ım dedim. Ha, burada dalgayı görüyor musunuz?
Evet evet belli. Aşağı doğru bir akıntı var.
Şu, şu zaten bundan belli oluyor. Yani deniz, bakın şuradan denizden su geliyor. Dereyi besliyor ya. Böyle bir şey var mı ya? İşte bu değişti işte. Ekosistem değişen, yani küresel ısınma falan diyorlar işte böyle. Görmüyoruz ama bilenler görünce ne olduğunu anlıyor zaten. Allah sonumuzu hayretsin, ne diyeyim yani artık. Kurumuş bir dere aslında ama denizden besleniyor. Neyse geçelim biz kasırlarımıza. Maslak Kasrı. Bunu söylemeden geçemezdim. O yüzden onu yani söylemek istedim. Çünkü bilmiyor çoğu insan.
Tabii tabii söyle.
Maslak Kasrı bugün bence bilinen en meşhur kasırlardan bir tanesi herhalde. Bu Payitaht dizisinden sonra özellikle. Orada ben müzedeki bir görevliyle konuşmuştum. Ya bu dizi çıktıktan sonra diyor akın akın geliyor ziyaretçiler diyor. Otobüs otobüs geliyor diyor. Hani e, herhalde en işlek kasırlardan bir tanesi de budur. Kısaca hemen bir tarihçesine bakalım. Net olmamakla birlikte ikinci Mahmut tarafından yapıldığı biliniyor. E, Abdülmecit döneminde ek binalar yapılmış. Çünkü Abdülmecit bütün şehzadeliği döneminde burada kaldı. E, yakınlarda bulunan e, su maksemlerinden dolayı Maslak adını alıyor bu. E, Maslak yani bu bildiğimiz Maslak'ta tabii o dönemler bu kasır inşa edildiği zaman ikinci Mahmut döneminde Maslak'ta bu ormanlık, yani Belgrad ormanlarının içerisinde. Tamamen o kasırın içerisinde inşa ediliyor.
Evet.
E, ikinci Abdülhamit Şehzadeliği döneminde full burada.
Oradan çıkmıyor. Ee, çok da sakin, deniz manzarası falan yok. Burada ormanlık içerisinde. Tabii bugün şehrin içerisinde kaldı. Ama o dönemlerde e, ormanlık içerisinde sakin bir kasırdı. Bu kasır e, başka birimleri de var. İkinci Abdülhamit çok kaldığı için e, başka birimler de eklemiş. Mesela böyle küçük evler var. O dönemden kalmış evler var.
Burası askeriyenin içinde miydi bir ara? Yani şey yanında askeriye falan var galiba, değil mi?
Ha, onu iyi hatırlattın abi. İki, bir kapı var. Kapıdan geçiyorsun, ikiye ayrılıyor yol. Bir askeriyeye, bir kasıra gidiyor. Hatta askeriyeye direkt girebiliyorsun neredeyse. Hani öyle bir yol. Yani kasıra tam yol verememişler. Hemen orada bir tane zaten asker uyarıyor seni. Kasır bu tarafta diyor. Buraya yönlendiriyor seni. Ben de hatta askeri yoluna girmiştim yani. Dedi ki askerin olduğu yerde. Bu da işte e, kasrın planı. Ortada kasır. Arkadaki birimler de var. Mesela Mabeyn Hümayun var. Limonluk bahçeler var. E, çadır köşk var. Bu küçük bir e, saray olarak kullanılmış. İkinci Abdülhamit döneminde çok sık kullanılıyor burası. Geldik Sepetçiler Kasrı'na. E, bu da çoğu kimsenin varlığından haberi olmayan bir kasrımız ama çok işlek bir yerde, Eminönü'nde. Hemen Harem, e, Sirkeci Harem Vapuru'nun az ilerisinde e, bulunan bir kasrımız. Yeşilay tarafından, Yeşilay'ın e, ana merkezi olarak kullanılıyor burası. Ziyaret mümkün değil maalesef. Müze değil. üçüncü Murat döneminde bin beş yüz doksan beş yılında inşa edilmiş. E, burası özellikle üçüncü Murat döneminde inşa edilirken bu kasrın en önemli özelliği, diğerlerinden önemli özelliği, e, padişahlar e, gemiye bindikleri zaman, sandallara bindikleri zaman, kendi gemilerine bindikleri zaman bu kasra geliyorlar. Bu kasırda hazırlanıp bu kasrın limanından denize açılıyorlar. Yani padişahların denize açıldığı, gemiyle denize açıldığı yer liman burası. Yani Topkapı Sarayı'ndan çıkıyor padişah. Buraya geliyor.
Gülhane'ye de çok yakın.
Zaten yakın yani ama şurası mesela demiryolu.
Gülhane.
Demiryolu. Ee, buradan padişah hazırlanıyor. Buradan gidiyor. Yani sen bu mesela Üsküdar'a gideceksin. Padişah nasıl Üsküdar'a gidiyor? Bugün gidip Eminönü'nden mi biniyor vapura veya gemisine? Buraya geliyor. Hazırlanıyor buradan. Karşı Üsküdar'a veya Beşiktaş'a nereye gitmek istiyorsa oraya gidiyor. Çok sık kullanılan bir kasır yani. O yüzden zaten büyük, böyle bir kasır. Şeyden, e, gemiden geçerken Üsküdar'dan, Kadıköy'den Eminönü'ne gelirken bu kasırdan herkes görüyor, biliyor. E, Boğaz'dan net gözüküyor. Ben iki fotoğrafını koydum burada. E, güzel büyük bir kasır ama burada Yeşilay'ın bayrağı var. Yeşilay'ın genel
Kadıköy'den manzarası gayet güzel görünüyor buranın.
aynen işte Yeşilay'ın genel merkezi olarak kullanılıyor. Burada Yeşilay yazıyor. Hiç giremiyorsunuz yani. Gemisi olsa çok da güzel manzarası var yani. Boğaz'ı net görüyor ama nerede?
Siyavuş Paşa Kasrı. Şimdi çok uzaklara gidelim. Şirin evlere gidelim. Şirin evler. Diyeceksiniz ki ne alaka? Boğaz'da gittik.
Ne alaka değil mi?
Evet, Maslak'a gittik.
<laughs>
Ama ben size demiştim bu kasırlar ıssız yerlere, ormanların içerisinde yapılıyor. Özellikle belirtiyorum. Kafa dinlemek istiyor çünkü padişah. E, o yüzden e, bu kasırlar hani şirin evlerde de görebiliyoruz işte ama e, maalesef böyle bu şekilde görebiliyoruz. Kısaca bakalım, bakalım tarihçesine. E, üçüncü Mehmet döneminde Siyavuş Paşa için inşa edilmiş bir kasır. Padişah değil paşa için ama paşa yani e, padişah da gelebiliyor buraya yani. Paşa adına inşa edilmiş sadece. E, mimarı bilinmiyor ama o dönemin en önemli mimarlarından olabilir. Tabii ki de Mimar Sinan. Mimar Sinan tarafından inşa edildiği veya Mimar Sinan'ın kalfaları tarafından inşa edildiği düşünülüyor. Siyavuş Paşa Kasrı. Çok kötü durumdaydı. Hatta bir ara sosyal medyada falan çok gündeme geldi. Ben de paylaştım iki üç sene önce. Duvarlarında yazılar falan yazmışlardı. Çok kötü, çok yani çok yazı, kapkaraydı yani duvarlar. Hep rengarenk yazıları vardı. Sprey boyayla. Ee, ben iki sene oldu gideli. iki sene önce Temmuz ayında da herhalde gittim. Ee, restorasyonu bitmişti. Böyle demir parmaklarla çevirmişti. Şirin evler diyoruz. Çok kalabalık bir yer. Her taraf bina. Küçük bir bahçe, park var. O park da yani bu kasrın parkı.
Parkın içinde.
Yani parkın içinde. Ee, o yüzden hani burası açılsa bile ne olarak kullanılabilir? Bir kütüphane olarak açılacak falan dediler. Sonra kaldı öyle küçük bir kasır zaten. Ama bu av köşkü büyük ihtimalle benim tahmin edebildiğim. E, diğerleri gibi böyle keyif için, e, kafa dinlemek için değil de biraz da av için olduğunu tahmin ediyorum ben. Çünkü çok uzakta İstanbul'da. E, bunu Bizans İmparatorları da yapıyordu zaten. E, Bizans İmparatorluğu'nda kasırlar vardı ama onlar tabii gününde hiç kalamadılar. Bu kasırı da böyle yani ama son akıbeti nedir bilmiyorum. Tophane Kasrı. Bu kasır çok e, tuhaf. Niye? Şöyle ki Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin üniversitesine ait tahsis edilmiş bir kasır ama e, onlar da kullanıyor mu bilmiyorum. Çünkü çok ıssız bir yerde, bahçede kalmış duruyor. Kısaca bir tarihçesine bakalım. Abdülmecit tarafından bin sekiz yüz elli iki yılında inşa edilmiş bir kasır. E, bu kasırın bir özelliği şu. Hani demiştik ya e, Sepetçiler Kasrı'nda padişahlar denize giderken gemilerine binip gidiyor buradan diye. Burada da işte Tophane Kasrı'nda ise e, askeriye vardı. Tophane'den geliyor. Askeriye vardı burada. E, padişah askerleri ziyaret etmeye geldiği zaman e, bu kasrın önüne geliyor. Kasrın bir limanı var. Limandan kasra geçiyor. Kasırda dinlenip askerleri ziyaret ediyor.
Öyle bir kasırdı. Ama günümüzde tabii Mimar Sinan Üniversitesi'ne verilmiş.
Burası da fazla fark edilmiyor biliyorsun değil mi? O yol e, ağaçlarda falan kapattığı için hatta burada bir saat kulesi falan var arka tarafta.
Yok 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 tamam. İşte o da askeriye ait saat kulesiydi ama onu da, onu da göremiyoruz şimdi.
Tophanenin. Evet, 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 evet,
Orada bir inşaat dönüyor. E, kasır en son bin dokuz yüz yirmi üç yılında Uluslararası Boğaz Anlaşması'na, e, Boğaz Komisyonu'na e, sahiplik yapmış. Bu Boğazlarla Cumhuriyet daha yeni kurulmuş bin dokuz yüz yirmi üçte. E, bir komisyon gelip anlaşma yapacaklar. E, önemli bir komisyon bu. Burada e, yapılıyor bu komisyon e, toplantısı. Çünkü önemli de bir kasır, güzeldi. Ama bin dokuz yüz elli sekiz yılında bu kasrın akıbeti, kaderi çok değişiyor. Çünkü yol çalışması yapılıyor. İlaveten önüne bir set çekiliyor. Denizle bağlantısı koparılıyor. Normalde sıfır yani. Yani hani diğer kaslarda gördüğümüz gibi denizde sıfır olması gerekirken burada maalesef önüne set çekiliyor ve e, denizle bağlantısı kesildikten sonra zaten kasrın artık bütün özellikleri kayboluyor.
evet.
Bugün kapalı. Göremiyoruz. İçerisine de giremiyoruz. Ancak böyle dışarıdan biliyoruz. Dediğim gibi. Zaten burada kot seviyesinin nasıl yükseldiğini görüyorsunuz. Pencereleri aşağıda kalmış. Maalesef gezemiyoruz burayı da. Göremiyoruz. Ama üniversiteye ait en azından sahipsiz değil. Geldik son köşkümüze, Vahdettin Köşkü. Bunu da uzaklardan ancak görebiliyoruz. Yakınlardan göremiyoruz. Çünkü burasını Cumhurbaşkanlığı tarafından kullanılıyor. Ee, çok mevkide bir yer. Çengelköy'de. Ama maalesef e, göremeyip ancak ben bu şekilde bir fotoğrafını çekebildim. En son hatta Almanya ve Fransa Başbakanı da burada gelip toplantı falan yapmışlardı. Ee, Türkiye, Almanya ve Fransa Cumhurbaşkanları gelip burada bir toplantı yapmışlardı. Hatırlıyorum, hatta fotoğraflar da çekmişlerdi burada. Çok güzel. İki köprüyü birden görüyor bu kasır ama maalesef e, bugün ziyaret edemiyoruz.
Burayı da göremiyoruz.
Bu kasırı çok e, yani devlet bu kasıra göz dikmiş. Ben şimdi bir tarihçesini okuyayım ben size burada. İlk olarak Kırım Harbi için hastane olarak yapılmış bu kasır. E, daha sonra Abdülmecit tarafından satın alınmış. Abdülhamit tarafından. E, Abdülhamit Vahdettin'e veriyor burayı ve Vahdettin Köşkü diye olarak anılıyor. E, Vahdettin padişah olunca da buraya bırakıp Dolmabahçe Sarayı'na gidiyor. E, Gelelim Cumhuriyet döneminde, Turgut Özal döneminde burası Başbakanlık dinlenme evi olarak planlanıyor. Öyle bir şeye girişiliyor ama Turgut Özal'ın ani vefatı kalp krizinden dolayı bu böyle unutuluyor, kalıyor. iki bin on üç yılında Sinan Genim tarafından, Mimar Sinan Genim tarafından restore edildikten sonra Cumhurbaşkanlığına bağlanıyor. E, vallahi burası çok güzel ama işte bize kalmadı. Keşke gelebilseydik. Keşke güzel bir müze olarak değerlendirebilseydik ama maalesef Kasırların durumu bu diyelim ve on beş tane kasırımızı iki bölümde biz sunduk. Kasırların akıbeti e, artık yorumu size kaldı.
Bitirmiş olduk diyoruz.
Bir yerde Şirinevler'de Siyavuş Paşa Kasrı, bir yerde işte Sepetçiler Kasrı Yeşilay tarafından kullanıyor. Öteki tarafta Beykoz Kasrı Milli Saraylara ait. Öteki tarafta Abdülmecit Köşkü e, Koç Holding tarafından kullanılıyor. Öteki tarafta Adile Sultan Sarayı Sabancı Holding tarafından satın alınmış, restore edilmiş, kullanılıyor. Kasırların, köşklerin akıbeti bu. Ben çok düşündüm bunu yapayım mı yapmayayım mı diye slide ama yapılması gerekiyor. Gönül ister ki hepsi bir çatı altında.
Zaten fazla da ziyaret edilmiyor maalesef bu tip yerler. Yani bir yönden de hani birisinin kullanması açısından, hani yıpranmaması açısından da iyi diye düşünüyorum tabii ama.
Yok, ziyaret edilmemesinin amacı şu, bilinmiyor yani. Ne bu şimdi, nedir yani bu? Kime bağlı, nedir, müze midir, sergi alanı mıdır, nedir bilinmiyor. E, bilinmediği için de ne oluyor? E, çok da insan bilmediği yerde gitmek istemiyor. Yani ben bu kasırları gezerken canım çıktı yani. Ben bir, bir görseniz, çünkü ziyaret izin alacaksın. Dedim, ben Adile Sultan mesela sarayına gittim. Ben de gelirim dedim. Baktık ki Sabancı'ya aitmiş yani. O yüzden hani kasırlar böyle, ben olabildiğince anlatmaya çalıştım. Takdir sizin.
Ağzına sağlık.
Ee, herkes tutmuş bir kasırı kendine almış. Keşke biz de zengin olsak da bir kasır alsak kendine sahip çıksak diyelim. Ne diyeyim yani başka.
<laughs>
Ee, durum bu yani. Bazıları müze, bazıları sahiplenmiş. Kasırların son durumu, takdiri ben size bırakıyorum deyip on beş kasırı ben burada inceledim. Müze olanları özellikle vurguladım ki gidip görün. Müze olmayanları da özellikle söyledim müze değil diye. Hani gittiğinizde sonra e, şaşırıp e, keşke gelmeseydik deyip benim kulağımı çınlatmayın. Hani o yüzden müze olanları özellikle belirttim burada.
Evet, Milli Sarayların sitesinden girip rahat rahat hani nerelere ziyaret edebileceklerini de görebilirler arkadaşlar.
Aynen, zaten üç beş tane var yani, işte Küçüksu Kasrı, Beykoz Kasrı, onlar Maslak Kasrı, onlar varsa Milli Sarayların internet sitesinde aynı dediğin gibi abi, o iyi fikirdi.
Aynen.
Ee, oradan girdikleri zaman zaten görürler. Ee, kaç tane müzeyi gezebileceklerini diyelim ve e, videoyu burada bitirelim diyelim inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.
İyi akşamlar.